Onlar birbirleri için çok hoş birer hediye hazırladılar efendim. Bu da bize sürpriz oldu. Şimdi sahnede birbirlerine hediyelerini takdim etmek istiyorlar. Bakınız Sayın Devrim Erbil, Hasan Çelebi hocam için ne hazırlamış? Harikulade bir tablo bu gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Ben yardımcı olayım efendim size. Buyurunuz. Ve Sayın Hasan Çelebi hocamız, Devrim Erbil hocamız için ne hazırlamış bakalım. Zannederim evet. Devrim Erbil ismi yazılı bir istif efendim, evet. Harikulade. Çok teşekkür ediyoruz. Yardımcı olalım. Arkadaşlarımız sahneden inince size iletsinler efendim. Şimdi de yine arkadaşlarımızdan yardım isteyelim. Bizim hediyelerimiz geliyor. Bu arada ben yönetim kurulu üyemiz Sayın Ahmet Sait Kavurmacı'yı da sahneye davet etmek istiyorum lütfen. Hediyelerimizden birini de o versin. İsterseniz siz Devrim Hocam'ın yanına alayım. Onun ödülünü siz veriniz. Aynı zamanda mütevelli heyet başkanımız efendim, onu da söyleyeyim. Ali Bey, siz de lütfen Hasan Hocama hediyesini takdim ediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
İyi akşamlar efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hakikaten Yedi Renk Vakfı'nın etkinliği mükemmel bir etkinlik. Türk sanatının iki büyük ustası ki Devrim Erbil benim hocam, Güzel Sanatlar Akademisi'nden hocam ve Hasan Çelebi de benim uzun yıllardır takip ettiğim, hayranlıkla takip ettiğim çok değerli bir hat sanatçısı.
Ve tablo zannediyorum tamama erdi. Bu şekilde de programımızı kapatmış olalım. Önümüzdeki ay biz yine bu salonda olacağız efendim. Yine çok kıymetli sanatçılarımız olacak. Bundan sonra her ay bu salonda olacağız. Belki de bilemiyorum, bu salonda olmayabiliriz çünkü programımıza gösterdiğiniz teveccüh bizi daha büyük salonlar aramaya yöneltiyor doğrusu. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere efendim. Sağ olun efendim.